Merhaba arkadaşlar. Umarım beni gördüğünüzde şaşırmadınız. Ben gene mutfaktayım. Ve gene yemek yapıyorum tabii ki Ramazan boyunca adet bozulmadı. Gülay mutfakta. Gülay mutfakta. Gülay bugün ne yapıyor? Gülay bugün gözleme yapıyor arkadaşlar. Bugün çok marifetliyim dermişim. Ama demeyeceğim. Çünkü nazar oluyor arkadaşlar. Dün de şey yaptık. Nedir onun ismi? Lokma yaptık. Parmağım yandı. Artık kendimi anlatmayacağım dermişim. Şaka şaka şaka. Arkadaşlar, bugün Hatay yöresine ait gözleme yapıyorum. Bu gözlemenin bir özelliği şöyle. Bol biber salçalı ve tuzlu yoğurtla yapılıyor. Tuzlu yoğurt da bilmiyorum herkes bilir mi? Ben Hataylılarda gördüm bu tuzlu yoğurdu ve inanılmaz lezzetli bir gözleme oluyor arkadaşlar. Ispanaklarımızı ben size şöyle tarif değil de bu gözlemenin içinin hazırlamasını şey yapayım, söyleyeyim bari. Gösteremeyeceğim çünkü ellerim gerçekten de bakın ellerim unlu. Telefonuma elimi değdirmeyeceğim arkadaşlarım. Şimdi ıspanaklarımızı minik minik yıkadıktan sonra dolu dolu 2 yemek kaşığı tuzlu yoğurt koyuyoruz ve kendini bayağı hissettirecek bir şey koyuyoruz. Pul biber. Biber salçası. Çok özür diliyorum. Pul biber değil. Biber salçası koyuyoruz. Ve iki başta büyük bayağı bir soğanı da belli olması gerekiyor. Soğanla bunu yapıyoruz ve tabii ki yağ ile birlikte bunu güzel bir yoğuruyoruz. Yani bu pişmeden yaptığımız için yoğuruyoruz. Ve çok güzel oluyor. Şimdi bugün bizim menümüzde de Bugün gözlememiz var. Tabii ki artık Ramazan'ın sonuna doğru yaklaştık arkadaşlar. Annem hep şey derdi. Yani Ramazan tuttuktan, orucu tuttuktan sonra bayram geçer. İşte tutan da bir, tutmayan da bir. Evet arkadaşlar, çok az bir zamanımız kaldı. Sonra herkes aynı olacak. Tutan da bir, tutmayan da bir olacak. Kimsenin beni, bizleri şey yapmasın. Hani o tutmuyor, ben de tutmayayım. Ya da şöyle çok ilginç bir konuya değineceğim ama kimse lütfen üstüne alınmasın. Çünkü burada kimseyi ben eleştirmek için söylemiyorum. Merak ettiğim için soracağım daha doğrusu. Şimdi bazıları sigara kullanıyor. Doktora işte bir rahatsızlığından dolayı doktora gitse doktor ne diyor? Sigarayı bırak. Ama bırakmıyor. Şimdi Ramazan ayı geldiğinde de doktor diyor ki sen şey yapamazsın işte. Oruç tutamazsın, ilaç kullanıyorsun ya da tutma diyor. Doktorlar tabii ki orucu belli bir yaştan sonra çok da hani tutun tutun diye şey yapmıyorlar, önermiyorlar. Çok ilaç kullanan yaşlılarımız var. Benim annem gibi mesela, doktor anneme tutma dedi. Biz de diyoruz. Çünkü annemin artık oruç tutması farz değil gibime geliyor. Yani günaha girmek istemiyorum ama yaşlandı artık yani. Annem senelerce bir de 3 ayları tuttu. Onun için şimdi anneme doktor tutma dediği halde tuttu. Ha niye? Çünkü annem gerçekten de ibadetine düşkün bir insan. Ama aynı hassasiyeti gençler ve gerçekten de oruca dayanabilecek, orucun hoş bir zorluğu da yok çünkü sahura kalkıyorsunuz, günün yarısını yatarak geçiren insanlar var ama gene de oruç tutmuyorlar. Ya ben bunu tutun tutmayın diye söylemiyorum. Gerçekten altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Sırf merak ettiğim için. Hani doktor diyor ki sen ilaç kullanıyorsun ya, şey tutma diyor. Orucu tutma diyor. Bu arada birinci gözlemem oldu. Bu da ikinci gözlemem.
Sen orucu tutma diyor. Bir bakıyorsun arkadaş aleli orucu yiyor ve yesin, bize göre bir şey yok. Hele ben hiçbir şey yok. Gerçekten de yiyebilir tabii ki. Bir de demez mi? Doktor yasak etti. Oruç tutamam ben. Ya senin kendin yasak etmişsin. Niye doktoru bahane ediyorsun? Sen tutmak istesen zaten tutarsın. Bahane niye uyduruyorsun? Niye kılıf uyduruyorsun bu işe? Yani tutsan da kimsenin yaptığı kimseye ne faydası oluyor ne zararı oluyor. O senin, yani diyorlar ya, bu çok doğru. Her koyun kendi bacağından asılacak. Bir başkasını asla ve asla ilgilendirmez kimin ne yaptığı. Onun için rahat olun. Yani tutamıyorsan, dayanamıyorsan tutamıyorum de. Doktor bana oruç tutamazsın deme. Ben gülüyorum bu böyle şeylere. Çünkü aynı şeyi biz de yaşadık. Anneme de doktor dedi ama annem tutuyor. Neyse, çok da şey yapmayayım sonra kırılanlar, gücenenler olabilir diye düşünüyorum. Ama altını çizerek söylüyorum. Ben kimseye oruç tut veya tutma diye bir şeyde bulunmuyorum. Herkesin kendi şahsi inancı, kendi düşüncesi. Vallahi tutan da kendine tutar, tutmayan da kendine. Bizlik hiçbir şey yok. Ben sadece uydurdukları bahaneye takılıyorum. Doktor bana oruç tutma dedi. Ne kadar ilginç. Neyse şimdi arkadaşlar size şöyle insanların gerçekten de artık güven değil, yani insanlardaki güven duygusunun öldüğü bir konuyu anlatmak istiyorum. Yani bu o kadar ilginç bir hikaye ki. Bakalım kimler bu hikayeden ne alacak, ne anlayacak. Şimdi cambazın bir tanesi eşeğini alıyor, ahıra şeye götürüyor, pardon özür dilerim, niye ahıra götürsün? Pazara götürüyor satmak için. Başka bir cambaz da geliyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Eşeğini kaça satıyorsun? O da diyor ki işte 1000 lira. Hemen etraftan bakıyorlar. Görüyorlar ki eşeğin ayağında bir aksama var. Hemen eşeği alana gidip diyorlar ki kulağına. Arkadaş sen bu eşeği alıyorsun ama bu eşeğin ayağı sakat. Nasıl sakat?
İşte eşeğin ayağı sakat diyorlar. Şey de diyor ki satıcı, satan cambaz da diyor ki yok yok ayağı şey değil, sakat değil onun diyor. Tırnağının kenarına ben taş koydum diyor. Topal sansınlar diye diyor. Neyse öbürü gidiyor şeye, evine. Aradan birkaç gün geçiyor. Eşeği dışarıya salıyor. Bakıyor eşek hala topallıyor. İşte oradaki köylüler falan da görüyorlar bunu. Ya diyorlar sen bu eşeğe para verdin aldın ama eşeğin yürüyüşü değişmemiş. Hala sakat. Hala şey. O da diyor ki eşi bak. Eşeği alan adam. Ya gerçekten diyor ben şey yapsaydım eşeğe gerçek para verseydim diyor üzülürdüm. Hatta gidip kavga ederdim ama değmez diyor. Sonra o adamlar atı eşeği satan cambaz adamın yanına gidiyorlar. Ya arkadaş sen topal at diye şey yaptın. Ay topal atını, topal eşeğini işte sattın ama bize de alan adama da işte topal değil demiştin. Aslında senin eşeğin topalmış. Niye sen bunu söylemedin diyorlar. O da diyor ki ay elim yandı arkadaşlar. O da diyor ki ben onu öyle zannetsinler diye diyor ayağının kenarına, tırnağının kenarına taş koymuştum diyor. Yani onu tırnağının kenarına koyduğu taştan dolayı öyle yürüdüğünü düşünsünler diye koydum diyor. Zaten benim eşeğim topaldı diyor. Ya şuradaki şeye bakar mısınız arkadaşlar? Biri eşeğini satmak için 40 takla atıyor. Diğeri eşek alacak ama sahte parayla alıyor. Yani şimdi burada kime güvenelim? Kime şey yapalım? Ne kadar şey tuhaf bir durum değil mi? Vallahi arkadaşlar ben ne diyeceğimi şaşırmış durumdayım. Bu arada gözlemelerimi de bir taraftan seri bir şekilde yapıyorum.
Arkadaşlar benim bu videom gene uzayacak biliyorum. Yani küçük bir hikaye daha anlatayım dedim ama baktım video gene almış başını gidiyor. Bakın benimle alakası yok. Ben burada duruyorum. Video kendi kendine <laughs> uzayıp gidiyor. <laughs> Ben ona demiyorum video uza diye. Neyse arkadaşlar, daha benim gözlememin bitmesine var. Eğer bu gözleme bitene kadar ben size bir şeyler anlatıyor olsaydım emin olun, emin olun arkadaşlar, sabah bulurdu herhalde şeyler. Nedir onun ismi arkadaşlar? Hikaye anlatmam sabah bulurdu, onun için ben şeyi bıraktım. Aa, bunu buraya sığdırdık mı? Sığdırdım. Oley. Heh. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi ne diyorum? Ben sizleri gerçekten seviyorum. Sizler de kendinizi sevin. Beni de sevin ya. Yazık değil mi bana? Beni de sevin. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı iftarlar diliyorum. Bereketli iftarlar diliyorum. Allah herkesin sofrasına ağız tadıyla oturup ağız tadıyla iftarlarını yapmayı nasip etsin. Hoşça kalın ve bugün de unlu ellerimle size hoşça kalın diyorum.